Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir obby oyunuyla beraberiz. Hastaneden kaçacağız. Bugün şöyle bir kol var. Kolu çektik. Aman tanrım. Arkadaşlar bu ne diyecekken gittik. Arkadaşlar bunu diyecekken hop bana ben dibe bastım. Buralardan <laughs> böyle geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olun ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Başka böyle hangi oyunlar oynayabilirim? Lütfen yazın. Bekliyorum. Şimdi kemiklerin üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Çok iğrendim arkadaşlar yani. Kiminiz arkadaşlar bu oyunu oynamıştır diye düşünüyorum. Ben buradan geçiyoruz. Yeter artık arkadaşlar. Devam edelim. Checkpoint'i de aldık arkadaşlar. Burayı da geçtik. Arkadaşlar iğne var arkadaşlar. İğneden korkuyor musunuz? Ben korkmuyorum. Ama benim küçük kardeşim var arkadaşlar. O iğneden korkuyor. Bu ne böyle? Buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar bize bir şey göstermemiş. Ne yapacağız? Aşağı mı atlayacağız? Vay arkadaşlar aşağı atlayacakmışız. Benim aklıma bile gelmezdi aşağı atlamak.
Buraya da geçtik arkadaşlar başarılı bir şekilde ve devam ediyoruz. Yanlış benim çıkışa bakar mısınız? <laughs> Merdivenden. Hızlandırıcı var burada arkadaşlar. Ben buraları az zor geçerim ama. Yani çünkü bu hızlandırıcı çok zor arkadaşlar. Birkaç defa deneyeceğim arkadaşlar. Bunu eğer olmazsa videoyu durduracağım. Çünkü canınızın sıkılmasını istemiyorum. Şöyle azıcık kamerayı da büyütelim arkadaşlar. Böyle sakince gitmeye çalışıyorum her seferinde ama orayı nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi hızlıca geleceğiz arkadaşlar. O zaman ben videoyu arkadaşlar geçtim orayı. Bayağı uğraştırdı ama vay canına arkadaşlar, bir üst kata çıktık. Arkadaşlar burada dişçi var. Nereden gireceğiz? Bunun ağzına mı gireceğiz? Arkadaşlar ağzına girecekmişiz. İğrenç. Arkadaşlar bunda ben yürümeyi tavsiye ederim. Çünkü kayınca bir yeriniz falan. Arkadaşlar iğrenç de ben burayı nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bir saniye, şimdi bölmeyi tercih ediyorum. Bir şey yapacağız. Bıraktım arkadaşlar şu an ve taktik böyleymiş. Kendimizden büyük merdivenler var arkadaşlar. Arkadaşlar ölmedim, gördünüz mü? Acaba oyunum bug'a girdi? Arkadaşlar ölmedim. Siz de gördünüz yani. Değdim kırmızıya ama ölmedim. Çok garip bir şey oldu yani. Normalde kırmızıya değince ölmemiz gerekmiyor mu arkadaşlar? Kemikler var. Ben yine zar zor tutundum kemiklerimize. Arkadaşlar bunu da şimdi bir saat hepsini deneyeceğiz ve gördüğünüz gibi olmadı.
Arkadaşlar o zaman burası evet. Arkadaşlar bu değil. Bu da değil bence arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bu. Ve sonuncuda eğer buraya yanlış bir şeye bakarsam yani ben direkt değil olurum. Çünkü o kadar yol geldim bir de. Arkadaşlar bunun ikisinin arasında kaldım. Şimdi bu da olabilir. Yok bu değil aynen. Arkadaşlar evet bu. Muş doğru. Eğer onu seçseydim yani biliyorsunuz değil olacaktı. Burada da kemiklerimizden <laughs> getirdim. Ya arkadaşlar ben heyecanlanıyorum böyle oynarken. Normalde çok iyi oynarım ama. Bir üzerime bir heyecan falan kaplıyor. <laughs> Ya bakın gördünüz mü demiştim işte. Normalde tek seferde geçeceğim yeri üç dört falan kere geçiyorum. Stresten dolayı. <laughs> Ya arkadaşlar sinir oldum. Öf. Tamam arkadaşlar bu son deneyişim tamam mı kamerayla. Sonra durdurup kendimi geçmeye çalışacağım. Çünkü sizi sıktığıma yüzde bir milyon eminim. Arkadaşlar sonunda yani en son böyle şeyler dediğimde anca geçebiliyorum. Üf, ya bu kadar uğraşmamam gerekiyordu benim. Arkadaşlar bundan yarım saat çıkacağız. Ben o zaman sizi daha fazla sıkmayayım. Sizi daha fazla sıkmayayım arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar geldik. <laughs> Bir saat çıktım ama yani olsun. Orada bir saat uğraşmış olabilirim arkadaşlar. Burası düşündüğüm yer mi arkadaşlar? Ya. Arkadaşlar bundan bundan iğrenmeyen var mı yani? Ben çok iğreniyorum yani. <gasps> Bu ne böyle arkadaşlar? Buraya mı atlayacağız? Evet buraya atlayacağız. Yani başka nereye atlayabiliriz? Neyse arkadaşlar buraya da hızlı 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 geçelim. <laughs> Arkadaşlar bir saniyeliğine videoyu durdurmak istiyorum. Evet arkadaşlar devam edelim. Kusura bakmayın. Videoyu kısa da olsa durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar yine bitti ya. <laughs> Arkadaşlar yine güzel bir Roblox oyununun sonuna geldim. Dediğim gibi başka ne tür oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Söyle. Rozetimiz de. Arkadaşlar jump. Arkadaşlar dediğim gibi sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça